Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biraz böyle daha çok sohbet, daha çok böyle arkadaşlar kriptocu profilleri hakkında, kripto para tutanların, kripto paraya yatırım yapanların profilleri hakkında konuşmalar yapacağız. Yani ne anlama geliyor? Bu ne demek oluyor? Arkadaşlar kripto paraya giriş yapan insanlar, kripto paralara yatırım yapan insanlar ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda, ilerleyen aylarda nasıl bir ruh haline bölünüyorlar ve nasıl bir strateji izliyorlar, nasıl bir yol ilerliyorlar, bunları konuşacağız. Bunların örneklerini vereceğiz. Yani aramızda olan, bizi izleyen, kripto paraları takip eden insanların nasıl adımlar attığını, aslında nerelerde hata yaptıklarını, nerelerde doğru işlemler yaptıklarını konuşacağız. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Gene kripto paralar ve altcoin'lerle ilgili de konuşmalar yapacağız. Şu anda biliyorsunuz ki zaten sabah kalkıyoruz aynı senaryo, akşam yatıyoruz aynı senaryo, diğer gün uyanıyoruz yine aynı senaryo. Borsayı açıyoruz, kripto para fiyatlanmalarına bakıyoruz yine aynı seviyelerde. O yüzden yani bu tarz zamanlarda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Elimizden geldiği kadar böyle sohbet edip, böyle vakit geçirip, motivasyon konuşmaları yapıp en azından biraz morallerimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Zaten gün geçtikçe arkadaşlar, gün geçtikçe borsanın sabır işi olduğunun da farkına yavaş yavaş varıyorsunuz. Sabahları nasıl uyanıyorsunuz arkadaşlar? Birçoğu şu şekilde uyanıyor. Yani kalkıyor adamlar. Hani ilk profilimiz şu şekilde. Sabah kalkıyor. Hızlıca böyle hemen bir borsaya bakayım. İşte Binance borsasına bir gireyim ya da işte hangi X borsayı kullanıyorsan bu borsayı açayım bakalım kripto paralar ne durumda. Bir giriyorsun 40 bin dolar. Yatıyorsun abi, uyanıyorsun, bir daha açıyorsun, sabah kalkıyorsun yine 40 bin dolar, yine 40 bin dolar, yine 41 bin dolar. Sürekli olarak arkadaşlar son yani neredeyse bir yıldır baktığımız zaman tabloya sürekli aynı hareketlenmeleri görüyoruz. Bunun farkındayız. Bunun arkadaşlar bilincindeyiz. Şimdi şöyle bir durumdan bahsedeceğim. İlk başta güzel kalpli arkadaşlar, kripto paralara giriş yapan adamlar Nasıl yapıyorlar? İşte çoğunlukla çevresinden duyuyor değil mi? İşte hep birçoğumuzu sorsak ilk başta Bitcoin'in adını duydunuz. Altcoin'lerden haberdar değildiniz. Birçoğunuz altcoin'leri bilmiyordu. İlk başta Bitcoin'i duyuyorsunuz. Bitcoin'den sonra işte bak Bitcoin pahalı bir ürün. Bundan daha ucuz olanları var. İşte altcoin pariteleri var. Bunlara yatırım yaparsak daha çok kazanırız diye böyle ilk olarak ilk adımımızı atıyoruz. Yani birçoğumuz kriptoya bu şekilde giriş yapıyoruz. Sonrasında ne yapıyorsunuz? İşte çevrenizdeki insanlardan akıl almaya çalışıyorsunuz. İşte bak hani sen bu işe bu kriptodan sen bize bahsettin değil mi? Sen kripto paralardan bahsettin. Hani neler yapabilirim bana söyler misin diye çevrendeki insanlara arkadaşlar böyle yardım talep ediyorsunuz. Ne oluyor? Bunlar diyor ki bak işte benim dayıoğlu var, işte benim amcaoğlu var. Adam X coin'e yatırdı, şu kadar kazandı, bu kadar kazandı. Başta arkadaşlar ilk kriptoya giren kişilerin %90'lık kısmı çevresindeki duyduğu paritelere giriş yapıyor. Çevresinden duyduğu coin'lere giriş yapıyor. Sonra bakıyor ki zarar etmeye başlıyor. Diyor ki ya abi olmuyor, hani kazanamıyorum. Çevremdeki insanlar demek ki çok iyi değil bu işte. Ben bu işi en iyisi sosyal medyadan öğreneyim değil mi? Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz böyle sosyal medyada kendimize böyle izleyecek, kendimize vakit ayıracak sayfalar arıyoruz değil mi? Buluyoruz. Sonrasında mesela X bir sayfaya gidiyorsun. X bir işte kripto para anlatan insana gidiyorsun. Bu adamı izliyorsun falan, diyorsun ki aa bak ne kadar bilgili bir adammış ya. Benim işte arkadaşlarım hiç bunları bilmiyorlar. Bana kriptodan bahsettiler ama baksana adam neler anlatıyor. Neler neler biliyor. Dur bu adamları izleyelim bakalım diye kendinize ilk başta ne oluyor? X bir hoca buluyorsunuz. Sonra bu kişiyi izledikçe diyorsunuz ki işte bak bu adam bir şeyler anlatıyor, bir şeyler biliyor, işte bir şeyler gösteriyor. Hadi bu adamın dediklerine göre hareket edeyim. Sonra o kendinize onu bir yolcu, işte bir lider olarak seçiyorsunuz. Bu kişinin dediklerine göre hareket ediyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz ki ya işte bu adam anlatıyor, tamam güzel güzel mantıklı şeyler söylüyor da yatırdığım coinler yine zararda. Yine ben para kazanamıyorum. O zaman bu adam çok da bir şey bilmiyor o zaman. Hani bu adamdan bir şey çıkmaz deyip bundan çıkıp kendimize başka bir hoca arıyoruz. Başka bir arkadaşlar kripto sayfası, başka bir şey bulmaya çalışıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Başka birini buluyorsunuz. Başka kişinin kurduğu cümleleri dinliyorsunuz. Bakıyorsunuz ki bu adamın anlattığından da bir şey çıkmıyor. Bu adam da güzel şeyler anlatıyor ama işte verdiği coinler, işte verdiği pariteler bize kar ettirmiyor. Ne yapsam acaba? Sonra birçoğunuzun karşısına şunlar çıkıyor. Değil mi? Diyor ki gelin işte kripto para botu satalım size. Getirin işte paranızı yatırın. Yapay zeka bot var. Bu geliyor size X coin'i almanızı söylüyor. Bunu alıyorsunuz. Gidip böyle bir şeye para yatıran bir taraf var arkadaşlar. Bunlar da buraya para yatırıyorlar. Bakıyorlar ki bu kripto botu da çalışmıyormuş. Bu kripto para botu da para getirmiyor. Ya kardeşim biz nasıl para kazanacağız? Kendimiz Sosyal medyadan izlediğimiz insanlardan bir hayır gelmiyor. Arkadaşım, arkadaş çevremden bir hayır gelmiyor. Ben gittim indikatör satın aldım. İşte yapay zeka satın aldım. Yok, olmuyor. Ya abi işte X Telegram grupları varmış. İşte X WhatsApp grupları varmış. Aylık para ödüyormuşsun. Seni o gruba alıyorlarmış. İşte orada gruptakiler para kazanıyormuş. Hadi ben de gideyim. Böyle bir aşama var. Böyle bir profil var. Gidiyorlar arkadaşlar, ne yapıyorlar? İşte o öyle Telegram gruplarına bu sefer para yatırıyorlar. 100 dolar, 200 dolar buralara verelim. Bakıyorlar ki buradakiler de kazanç getirmiyor. Ne yapacağız hocam? Ne yapacağız hocam? Yani ne olacak? Nasıl para kazanacağız? Bu kriptodan gerçekten para kazanılıyor mu? Yani şimdi baktığın zaman herkes ne düşünüyor? Abi işte kripto para varmış da adamlar geliyormuş da 100 bin yatırıyormuş da 200 bin alıyormuş da hadi biz de girelim falan, değil mi? Birçoğumuz böyle duyduk. Yani herkes böyle duydu. Geldiğimiz zaman bakıyoruz ki hiç yok abi, bir yıldır adam, bir yıldır burada mesela gerçek anlamda burada bir yıldır adam kazanç elde edemiyor. Yani ne yapacağız peki? Yani yol göstericimiz yok ya da işte nasıl bir yol izlememiz lazım? Strateji nedir? Ne olması gerekiyor arkadaşlar? Burada da ne devreye giriyor? Tamam mı? Burada da bakın tekrardan söylüyorum. Şimdi hani bu işi ciddiye almıyormuşum gibi düşünüyorsunuz. Böyle insanları geçiştirmek amaçlı söylüyormuş gibi düşünüyorsunuz. Ama arkadaşlar bu işin en mantıklı hareketi, tamam mı? En güzel kazanç sağlayacağın hareketi, stratejisi nedir arkadaşlar? HODL mantığı. Bakın HODL mantığı nedir? Kime söylenir? Kimler HODL yapmalıdır? HODL şudur. Bak nereden aldığını, nereden sattığını bilmiyorsan, nereden alacağını, nereden satacağını bilmiyorsan arkadaşlar ne yapacaksın? Balıklama bir şekilde bulunduğun noktadan atlayacaksın. Zaten işi bilmiyorsun, zaten sistemi bilmiyorsun. Balıklama bir şekilde atlayacaksın abi. Sonrasında bu kripto paranın değerleneceği günü bekleyeceksin. Bakın değerleneceği günü bekleyeceksin. Bu kripto para değerlendiği zaman da satacaksın. Diğer türlü arkadaşlar vakit kaybetmenin, işte sağa sola para harcamanın, değil mi? Telegram grubudur, işte bottur, şudur budur, işte şu yayın arkası, perde arkası yayındır, budur. Bunlara para harcamak yerine arkadaşlar, bunlara para harcamak yerine bodoslama atlarsın abi, tamam mı? Hiçbir şekilde bilgi bilmeden atlarsın, o kripto paranın değerleneceği günü beklersin. Bakın gerçekten çok basit bir strateji. Aslında gerçekten çok kolay bir strateji. Doğru kripto parayı bul. Ya doğrusunu bulmak da kolay. Yani işte hocam doğru kripto para hangisi, işte tamam doğrusu diyorsunuz, yatırım yapın da hangisine yatıralım? Abi burada bakın şu sol tarafta binlerce demirbaş parite var. Yani şu görmüş olduğunuz hani dünya patlasa yok olmayacak pariteler burada zaten bak. Avax'tır, Solana'dır, DOT'tur, Cardano'dur. Arkadaşlar Litecoin'dir, Ripple'dır, değil mi? TRX'tir, EOS'tur. Bunların hepsi demirbaş pariteler. Abi gir bunlara. Tamam mı? Tabii ki bu da bir yatırım tavsiyesi içermez. Ben kendi yaptığımı anlatıyorum diyelim. Git abi balıklama gir bunlara, tamam mı? Bu kripto paralar değerlendiği zaman sat. Bak hiçbir şey bilmeyen kişiler için söylüyorum bunu. Değil mi? Belli bir noktaya gelmiş birçok şu anda kriptoda ciddi anlamda kendini geliştirmiş insanlar var.
Bakın var arkadaşlar, çok ciddi gelişmeler var sizde. Bunun farkındayım. İlk başta buraya izlemeye gelen arkadaşlar ve şu anki izleyen arkadaşlar arasında ciddi anlamda gelişme var. Ama arkadaşlar yanlış zamanda geliştirdik kendimizi. Siz bunu bir önceki 2017 döneminde arkadaşlar bu darbeyi yiyecektiniz benim gibi, tamam mı? Aynı bu şekildeki kayıpları ben 2017 döneminde kaybettim. Orada darbe yiyorsun. Ondan sonra kendini 3 yıl, 2,5 yıl, 3 yıl geliştiriyorsun. 2020 yılında sezon bir başlıyor. Hop o bildiğin bilgilerle bir giriyorsun abi, vurup vurup çıkıyorsun. Yani ben bu şekilde yaptım. Siz de aynı şekilde arkadaşlar şu anda kendinizi ciddi anlamda geliştirdiniz ve piyasa arkadaşlar tekrardan arkadaşlar boğa sezonuna tekrardan yükseliş senaryosuna geldiği zaman vurup çıkacak birçok arkadaş tanıyorum yani. Hepsi pusuda bekliyorlar şu an. Adamlar artık son noktaya gelmişler. Her şeyi yalayıp yutmuşlar yani. Ama arkadaşlar çalışmıyor maalesef. Hacimsiz piyasada yatırımcının olmadığı arkadaşlar yatay bantta giden piyasada o öğrendikleriniz maalesef çalışmıyor. Ama bu sonsuza kadar sürecek diye bir şey yok. Yani ben bunları boşuna öğrendim. Ben kendimi boşuna mı geliştirdim? İşte bir sürü indikatör yorumluyorum. İşte bir sürü formasyon çiziyorum. İşte arkadaşım destek direnç çiziyorum. Hiçbiri çalışmıyor. Arkadaşlar bakın açın mesela benim bundan bir yıl önce çekmiş olduğum videoları, canlı yayınlara girin mesela. Orada da gene ne yapıyorduk mesela? Formasyon çiziyorduk. Sabaha kalkıyorduk çat. Çizdiğimiz nokta atışı gelmiş. İşte bir indikatör yorumluyorduk. Sabah kalkıyorduk çat. Nokta atışı fiyatlanma gelmiş. Neden? O zamanki piyasa şartları arkadaşlar, piyasa şartlarında bu öğrenmiş olduklarınız çok güzel bir şekilde işliyordu. Ama şu an o piyasa yok. Geleceği günde olacak. Bunu bekliyoruz. Bakın az çok hani arkadaşlar kaç ay oldu? Yani en son tepeye bakarsak Kasım'dan bu yana arkadaşlar yani hodl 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 işte canlı yayın, motivasyon, şudur budur konuşma derken tam 160 gün geçmiş. Değil mi? 160 günlük bir süreç geçmiş. Son tepe noktasından. Ciddi anlamda arkadaşım büyük bir süre, büyük bir zaman. Yani 160 gündür hodl bir şekilde bekleyen insanlar var. Yani son tepeye göre yorum yapıyoruz. Tamam mı? Yani güzel arkadaşlar, güzel kalpli arkadaşlar. Şundan bahsedeceğim. Altcoin pariteleriyle ilgili yorumlar da yapacağım. Bitcoin ile ilgili yorumlar da yapacağım. Şöyle diyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Bu işin arkadaşlar %40'lık, %35'lik kısmı teknik analiz, göstergeler, indikatörler, diğer kalan arkadaşlar %60, %65'lik kısmı da tamamen bekleyiş süresi, tamamen arkadaşlar sabır, tamamen hodl mantığı. Başka hiçbir şey değil abi. Şimdi tamam. Bunları biliyoruz zaten. Geçelim bunları. Şimdi Bitcoin'de günlük grafikte arkadaşlar bir kanal içerisinde ilerlediğimizden bahsetmiştik. Tamam mı? Bu kanal ne işe yarıyor arkadaşlar? Ne zamandır ilerliyor? Bu kanal arkadaşlar tam 95 gündür işleyen bir kanal. Bakın farkındaysanız Bitcoin Ortalama bir haftadır yatay bantta duruyor. Aynı fiyatta duruyor. Bakın geldi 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 40 bine kadar. 39.800'lere, 39.500'lere kadar geldi. Bu bantta tık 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 sıkışmaya başladı. Neden arkadaşlar? Farkındaysanız bakın. Yine bu sarı çizgiye daha önceki zamanda bakın bu sarı çizgiye geldiğinde yatay banttaki bu çizgisine geldiğinde tık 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 yatay bantta bir hafta duruyor ve kendini atıyor. Sonra yine bu sarı çizgiye geliyor arkadaşlar günler sonra. Yine burada yatay bantta bir hafta durduktan sonra kendini yukarıya atıyor. Yine burada aynı hareketi yapmış. Yine yatay bantta bir miktar durduktan sonra kendini sert yukarı attı. Yine aynı senaryo. Yine sarı çizgiye geldi arkadaşlar. Yine bu bantta aynı şekilde bir haftadır duruyor. Yani yapması gereken hareketlenme Bitcoin'in daha önceki hareketlerine bakarak yorum yapıyoruz arkadaşlar. Yapması gereken tıpkı burada olduğu gibi yatay bantta tık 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 bir miktar ilerleyip böyle kendini sert bir şekilde yeniden arkadaşlar 47.000 48.000 dolarlara atmasını bekliyoruz. Bunun olması için arkadaşlar, yani bu beklediğimiz senaryonun olması için Bitcoin'in bu sarı çizgi, bu sarı kanalın içerisinden çıkmaması lazım. Yani bu görmüş olduğumuz bandın altına düşmemesi lazım. Bu band da bizim için neresi? 39.000 bandı olarak gözüküyor. Yani 39.000 dolar altına bir gün kapanışı yapmasın arkadaşlar. Bu gittikçe artıyor. Yani bugün için 39.000, sonraki günlerde bu tabii ki değişecek bir fiyatlanma. Bu çizgi yukarı doğru gittiği için. Yani arkadaşlar tekrardan özetlersek önceki hareketlerine bakıyorum. Önceki hareketine göre yorum yapıyorum. Yine aynı noktaya geldi. Yine burada akümüle noktası deniyor. Burada bir miktar güç topladıktan sonra sert bir şekilde kendini atıyor. Bir şey yatay bantta gidiyorsa o bölge toplama bölgesidir. Şu anda adamlar mis gibi 40 bin dolardan bitcoinleri topluyorlar. Topla kardeşim, mis gibi 40 bin dolardan topluyor. Ben gidip diyor 69 bin dolardan bitcoin alacağıma, değil mi? Gidip adam diyor ki 68 bin 69 bin dolardan niye alayım ben bu bitcoin'i? Geleyim abi patlatayım piyasayı. Değil mi? Aşağı doğru kussun, patlasın. Bitsin burada. Yatay bantta bekleteyim burada 40 binlerden, 35 binlerden, 36 binlerden toplayayım. Adamların amacı o malı daha ucuza alabilmek arkadaşlar. Başka hiçbir amaçları yok. Yani adam diyor ki ben onu daha ucuza almam lazım. Kim satacak bana? O satacak, sen satacaksın, diğeri satacak. Siz bana bunları satana kadar ben o piyasayı yatay bantla götüreceğim. Ben o piyasayı arkadaşlar hacimsiz bir şekilde ilerleteceğim. Sen satana kadar. Millet satmaya başladıkça arkadaşlar adamlar istedikleri kadar alımları yaptıktan sonra yoluna devam edecekler yani. Burada kalmayacak. Bunu zaten biliyoruz. Kalmadı da yani, değil mi? Aynı mantık devam ediyor. Burada nasıl çok güzel bir şekilde 65 bin dolardan 28'e milleti silkeledilerse yine aynı şeyi yine yapıyorlar. Silkeleme işlemi bittikten sonra arkadaşım yine tekrardan tekrardan 70 bin dolarlara, 75 bin dolar bantlarına gelecek arkadaşlar. Gelmek zorunda. Değil mi?
Yani bunu sürekli anlatıyoruz, sürekli konuşuyoruz. Hep aynı senaryoyu yaptıklarından bahsediyoruz. Bunu artık alışmamız gerektiğinden bahsediyoruz. Bunlara alışın arkadaşlar. Yani ara sıra yazıyoruz değil mi Telegram'da, alıştık mı arkadaşlar yani diye. Alışmanız lazım, alışmanız gerekiyor. Bu sistem böyle. Tanımaya başlıyorsunuz yani. Dediğim gibi bu kanal içerisinde ilerliyor arkadaşlar. Bakın yani kaç kere aynı hareketlenmeyi yapmış zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde bakın. Tam 7 adet döngü varmış burada. Gördünüz mü? Bu şekilde bir 7 adet hareketlenme, fiyat dalgalanması var. Aynı şekilde böyle devam etmesi bekleniyor değil mi? Bu şekilde bir hareketle böyle böyle artık hacimsiz bir şekilde ilerleriz mi? Yani ya bu yapılacak senaryo bu. Ya bu şekilde bir kanal devam eder ya da arkadaşlar şu üst çizgi olan, bakın şu üst bölge, üst sarı çizgi olan kanalın üst bölgesinde kırılımını yaparsa, geçenkinde yapamadı işte. Gelse mesela buradan bir kırılım yapsa tamam abi devam yani. Yapması gereken hareket bu. Olması gereken senaryo bu şekilde ilerler. Buradan sarı çizgi, sarı üst kanal kırıldı mı devam abi. Böyle abi kanal, hani sistem bu şekilde işliyor. Kırılımlar olması lazım. Yani belli fiyatlanmaların kırılması lazım. Belli fiyatlanmaların desteklenmesi lazım. Ama yok yani şu an herkes böyle arkadaşlar ellerini arkaya bağlamışlar değil mi? Bütün şu an kriptocular ellerini arkaya bağlamış. Gözlerini sonuna kadar açmışlar ekrana. Bitcoin'in hareket yapmasını bekliyor. Kimse bir şey almıyor arkadaşlar. Kimse bir şey satmıyor. Herkes izliyor yani. Bir sonraki hareketin gelmesini bekliyor ve bir sonraki harekette gelmek bilmedi arkadaşlar yani. Evet, güzel kalpli arkadaşlar. Yorumlarınıza bakıyorum. Güzel şeyler yazdığınızı da görüyorum. Birazdan yorum kısımlarına da geçeceğim. Binance'ın CEO'su da bir tweet atmıştı. Adam diyor ki Rusya diyor ilerleyen zamanlarda kripto paraları yasallaştıracak diyor. Böyle bir tweet de attı. Yani bekliyoruz arkadaşlar. Bütün dünya sonunda bu kripto paraları kabul edecek, kabul etmek zorundalar. TVT güzel gidiyor arkadaşlar. Bakın yani şimdi en azından bu kötü dönemlerde, kötü piyasada bir kısım yani yatırım yapmış olduğumuz paritelerin bir kısmı en azından kar getiriyor. Şimdi TVT Coin çok kez dile getirdiğimiz, çok kez bahsetmiş olduğumuz Binance'ın cüzdan coinlerinden birisi değil mi? Soğuk cüzdan coin'iydi. Binance'ın projesi arkadaşlar. Trust Wallet kendi cüzdanları var. Şimdi BNB Coin de arkadaşlar, Binance Coin de 2 dolardı değil mi? BNB 2 dolardan geldi 500 dolarlara, 600 dolarlara. Bu coin neden o fiyatlanmalara çıkmasın? Tabii ki özellik olarak potansiyel özellikleri aynı olmayabilir. Tabii ki o fiyatlanmalara gelmeyebilir. Ama yani mantıken bakın arkadaşlar. Şimdi birazcık bu işte mantık önemli. Bu işte birazcık arkadaşlar bilgi önemli. Değil mi? Adam diyor ki kardeşim ben Binance diye bir borsayım. Bütün dünya beni kullanıyor. Yüksek bir hacmim var. Yani fark attım diyor. Ben diğer borsalara fark attım. Kullanıcı sayısı olarak, hacim olarak, değil mi? Özellik olarak. Ben diyor Binance diye bir borsayım. Bak diyor bu TVT coin de benim ürünüm. Ben bunun arkasındayım. Ben bunu destekliyorum diyor. Ve bu coin de yükseliyor arkadaşlar. Bu kadar yani. Bu kadar basit aslında. Adam diyor ki buradayım. Destekliyorum. Benim paritem ve gidiyor coin. Bu coin'in açılışı 10 cent'te arkadaşlar. 10 cent'te açıldı. Geçen sene Ocak ayında bakın. 10 cent'te açılıyor. Doğru mu? Bir yıl içinde yani arkadaşlar 1.25'e gelmiş. Buradan buraya ortalama bakın tam olarak 8 kat yükseliş yapmış. 8-9 katlık bir yükseliş. Yani bir yılda hadi 10 kat diyelim yani. Gayet de kazandırıyor kripto yani. Yeter ki doğru adımları atabilelim. Yeter ki bir coin'i gerçek anlamda araştırıp gerçek anlamda arka plandaki ekibini, projelerini, değil mi? Haberleri takip edelim. Var mı arkadaşlar? Yatırmış olduğunuz coin'lerin günlük haberlerini takip ediyor musunuz? Ya da günlük olarak bu çalışanlar ne yapıyor arka planda? Bu adamlar maaş alıyorlar. Şimdi neredesiniz arkadaşlar? Bu Shiba'ya para yatırıyorsunuz. Shiba'nın çalışanları her gün maaş alıyor. Bu adamlar niye hiçbir şey yapmıyorlar Shiba ile ilgili? Niye bir haber yayınlamıyorlar? Bir proje yayınlamıyorlar? Ya da niye ücretsiz bir kampanya çıkartıp insanlara Shiba vesaire dağıtmıyorlar yani? Neden yapılmıyor bilmiyorum. Yeteri kadar ceplerini doldurdular galiba. İhtiyaç duymuyorlar artık. Diyor ki hocam diyor Elon Musk diyor bu Doge'u diyor uzaya gönderecek diyor. 3 ay içinde ne oldu diyor. Var mı bu konuyla ilgili fikri olan? Elon Musk uzaya yollayacağım diyordu. Köpeğin resimlerini koyuyordu falan. Uzay fotoğrafı koyuyordu. Ne oldu bu işlem? Evet, TVT güzel gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir simetride bir üçgen olmuş aslında 4 saatlik grafikte de. Çok da simetri denmez. Yani ama en azından şöyle bir arkadaşlar düşen trend diyelim. Simetri demeyelim. Altta tutunacak yeri yok çünkü. Alt bölgede. Yani şurada bir arkadaşlar kırılım yapmış TVT. Umarım devam eder bu hacimsiz piyasada bir miktar arkadaşlar kazanç vermiş insanlara. Bu da bu yönden iyi. Yani 1.26 ATH seviyesi neresi? 1.56'ya kadar. Daha önceki ATH 1.63 arkadaşlar. Daha önce 1.63'e kadar çıkmış. Yani tüm zamanların en yüksek seviyesi. Yeniden 1.60 bantlarına yaklaştığını gördünüz diyelim. Baktınız ki TVT 1.60'lara kadar geldi. Bu seviyelere geldiğini gördüğünüzde de işlem açılabilir. Çünkü genelde ne oluyordu arkadaşlar? ATH seviyesine gelen coinler, değil mi? Gelen pariteler ne oluyor? Sonrasında yükselişe devam ediyor. 1.63 geçtikten sonra 1.70, 1.80 tarzında direnç olmadığı için kolay bir şekilde yükselme potansiyeli de var. Evet.
Hocam bu ne abi? Bu Spell diye bir coin yazıyorlar sürekli. Bu yeni çıkan bir şey mi? X borsada mı var? Nerede var bu? Ne arkadaşlar bu? Bir token. Evet. 152. sırada olan bir coin. Binance'da var. Değil mi? Binance'a da gelmiş. Coinbase'de var. Arkadaşlar bunlar yeni pariteler tabi. Diyoruz ya her gün bir coin çıkıyor. Takibi yapılamayabilir. Şimdi gelelim bakalım neymiş bu? Neden bu kadar popülermiş? Tabi gene ucuz bir shitcoin mi yoksa arkadaşlar? Fiyatı az olunca daha çok size çekici geliyor değil mi arkadaşlar? Herkes diyor ki abi işte bak bu coin'in diyor fiyatlanması diyor çok düşük. 0,0 kuruşlarda buradan bir hocam bir 10 dolar olsa buradan. Bir 10 dolar olsa ne güzel olur. Onu istiyorlar. Ne yapmış arkadaşlar? Bunların amacı ne? Neler yapıyorlar? Bunların tabi araştırılması lazım. Ben buna bir bakayım. Bu da tabi gene şey Metaverse coinlerinden mi? Gene bir oyun yapmışlar. Oyunda kullanılıyor. Bir şeyler bir şeyler. Bu araştırılması lazım. Bakılması lazım. Genel olarak baktığım zaman yani grafikte bir şey yok. Grafik yerlerde sürünüyor. Hacimsiz bir piyasa. Bakalım burada ne diyor mesela bizim için? Diyor ki DeFi projesi diyor. DeFi olduğunu söylüyor. Maksimum arzı arkadaşlar sabit diyor. Yani maksimum arzı 196 milyarmış. Doğru mu? Yani diyor ki daha fazla üretilemez bundan fazla. Bu yönden iyi arkadaşlar. Yani bir coin'i alacaksanız, bir coin'e uzun dönemde yatırım yapacaksanız bunun arkadaşlar maksimum arzının sabit olduğuna bakmanız lazım. Bu sabit mi? Yani arzı belli mi? Kaç milyon tane, kaç milyar tane üretilmiş veya üretilecek? Buna bakmanız lazım. Şimdi maksimum arz sınırsız olan var. Adam her gün bu coin'den çıkartıyor. Her gün yeni coin üretiyor. Her gün arkadaşlar bu coin'den basıyordu. Ne oluyordu? Bu sefer çöküyordu piyasa. Bunu zaten şeyde görmüştük değil mi? Bu AX'nin diğer SLP vardı. SLP. Sürekli adamlar SLP coin bastılar bastılar. Coin yerlerde sürmeye başladı. Buna dikkat edin abi. Hocam diyor Darkcoin ne oldu diyor hocam. Peki bununla hala bir umut var mı? Bu da ne oldu abi? Bu Darkcoin de aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu beni bayağı patlattı diye hatırlıyorum ya. Ben 2,5 dolarlardan falan almıştım bu coin'i galiba. Evet öyle hatırlıyorum. 2,5 dolar bantlarından almıştım. 1 dolara kadar çekilmiş. Yani mesela arkadaşlar satar mıyım? 2,5 dolardan almışım. Belki de en tepeden almışımdır bunu ben büyük ihtimalle. 2,5'tan aldım, 1 dolara düşmüş. Satar mıyım? Satmam. Stop koyma olayı var. Stop yok arkadaşlar. Ben spot hesapta yani kaldıraç oynamıyorsam normal arkadaşlar uzun dönem yatırım yapıyorsam stop falan yok bende. Bak 2,5'tan almışım. Harbiden en tepeden almışım yani. Ne zaman almışım? Aralık.
Bayağı bu bantlarda aldım. Ortalama arkadaşlar bu son zirvede almıştım ben büyük ihtimalle. 110 yani 100 gün 3 ay olmuş. 100 gün diyor yani. 3 ay 10 gün falan olmuş abi. 2.70'ten almışız. Gelmiş buralara. Gelsin abi. Şimdi bunlar da aynı şekilde arkadaşım girdiğim zaman ne diyor? Bakın Metaverse diyor. Doğru mu? NFT diyor. Oyun coinleri diyor. Burada etiketleri var. Yani burada arkadaşlar ne yapmışlar bunu? Senin için listelemiş. Yani senin için özelliklerini sayıyor yani. Metaverse olduğundan bahsediyor. Oyun coin'i olduğundan bahsediyor. NFT olduğundan bahsediyor. Web siteleri burası. Bu da yine bir oyun. Oyun coinlerinden. Bakın Binance bunun arkasında diyor. Güzel. Bakın bu ilerleyen dönemde bunlar da parlar arkadaşlar. Böyle hani birden 100x yapanlar oluyor ya. Böyle coinler oluyor arkadaşlar 100x yapanlar. Bekleyene, yani beklemek isteyene. Güzel. Bunda umut var arkadaşlar. Grafiklere çok bakmıyorum. Grafiklerine çok şey yapmıyorum. Yani odaklanmıyorum. Bakalım borsa olarak hangi borsada? Binance'da var. Gate.io'da var. Güzel. Bak daha Coinbase falan uyanmamış bu. OKEx, MOKEx, Coinbase, diğer o arkadaşlar baş borsalar daha henüz bunu listelememiş mesela. Bu da bir nedir? Avantajdır bunun için. Henüz daha listelenmemiş oralarda. Oralarda listelendiği zaman da bir hacim girişi olmasıyla güzel fiyatlara gelecektir. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yani altcoin pariteleriyle ilgili çok konuşmanın bir mantığı yok. Ben burada böyle sohbet amaçlı geldim. Baştan izlerseniz videoyu çok güzel şeyler anlattım aslında. Yatırımcı profillerinden bahsettim biraz. Dediğim gibi sabah kalkıyoruz aynı grafik, akşam kalkıyoruz aynı grafik. Çok söylenecek bir cümlemiz yok maalesef. Güzel günlerde gelecek, güzel cümleler kurduğumuz, güzel analizler yapıp coin, altcoin paylaştığımız zamanlarda gelecek. Ne zaman tabii o da önemli. Ne zaman <laughs> geleceği de önemli. Beklemeye devam ediyoruz. Beklemekten başka bir çaremiz yok. Bekleyeceğiz abi. Piyasanın düzelmesini bekleyeceğiz. Bu kadar yani. Net, net olarak bunlar söylenebilir. Aynı şekilde buranın dediğim gibi arkadaşlar özetlersek kripto paralar için buranın artık akümüle noktası olduğunu, burada yeteri kadar yatay bantta durduğunu düşünüyorum. Yani ortalama 1-1,5-2 gün daha bu şekilde durduktan sonra buradan bir tekrardan şuralarda yapmış olduğu hareketlenme gibi bir yukarı doğru sert hareket bekliyoruz. Hadi bakalım bu gerçekleşsin artık bizim şu bahtsız kriptocuların son dönemde gelen insanların en azından cebi birazcık para görsün yani. Gene burada alanlar aldı. Burada alanlar arkadaşlar çuvalı dolduranlar doldurdu. Pandemide adamlar Mart ayında 2020 Mart'ta pandemi başladı. Millet eve tıkıldı. Ne yapacağız, ne yapacağız? Paramız var işte birazcık borç aldım sağdan soldan nasıl değerlendirebilirim deyip millet pandemide burada zıpladılar abi. Çok güzel vuran vurdu şimdi yani arkadaşlar. Çuvalla doldurdu paraları, götürenler götürdü.
Bir sürü milyoner çıktı ülkede şimdi. Bunlar aldı burada 3000 dolarlardan adamlar vurdu çıktı. Bak çok eski bir şey değil yani. 1,5 yıl önceden, 2 yıl önceden bahsediyoruz. Çok eski değil. 2 yıl önce adam buradan aldı gitti yani. 10 kat vurdu gittiler. Baktığın zaman pandemi başında 3000 dolar olan Bitcoin 40.000 dolar. 10 kat vurmuş. 2 yılda iyi para. Vuranlar vurdu. Son gelen şu bahtsız arkadaşlar. Son arkadaşım şu 6-7 aydır burada olan insanlar kazanamadı. Vakit kaybı yaşadılar. Ama tabii ki kriptoda arkadaşlar ne demiştik? Kripto paralar bir haftalık değil, bir günlük değil, bir ömürlük arkadaşlar. Yeniden kazanç dönemleri geldiği zaman da o son gelen arkadaşlar kazanacak. Bu sefer o dönemde en son gelenler yine kaybetmeye mahkum olacak. Sistem böyle. Para elden ele dolaşıyor arkadaşlar. Yeni gelenler eski kullanıcılara paralarını kaptırıyorlar. Sistem bu şekilde işliyor. Umutsuzluğa kapılmak yok. Güzel kalpli arkadaşlar. Daha güzel canlı yayınlarla yeniden burada olacağız. Videoyu beğenerek daha çok kişiye erişmesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram grubumuz var, sosyal medya hesaplarımız var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin arkadaşlar. Bir gün hep birlikte